Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Satürn balık transitinin yükselen burçlara göre etkilerini paylaşmaya devam ediyorum sizlerle. Ee, bu videoda ikizler yükselene etkisine bakacağız hep beraber. Satürn balık transitinin biliyorsunuz ki balık burcuna geçecek Satürn. Ee, ve e, bununla beraber sizlere ikizler yükselenlerin hangi evlerini aktif edecek, hangi konular gündem yaratabilir, iki buçuk yıl boyunca transitine devam edecek balık burcunda ve gündemleriniz de buralardan gelecektir sizlerin. Evet, Vedik astroloji ve Sidereal Zodyak göredir paylaşımlar. E, lütfen buna göre, buna baz alarak e, Vedik yükseleninize göre dinleyebilirsiniz. Eğer ki Vedik burçlarınızı bilmiyorsanız yine kanalımda e, nasıl Vedik haritanızı oluşturabilirsiniz, haritanızı nasıl çıkartabilirsiniz? Tüm videolarım mevcut. Videolu anlatımla arkadaşlar, oradan ulaşabilirsiniz tüm bilgilere kanalımdan. Eğer ki kanalıma abone değilseniz ve Vedik astrolojiye ilginiz var ise e, hızlıca abone ol butonundan abone olarak bildirimlerinizi açmayı unutmayınız ve videolardan hızlıca haberdar olabilmeniz adına özel videolara erişim için de yine üyelik kısmından ileri seviye derslere de ileri seviye paylaşımlara da ulaşabilirsiniz. Hadi bakalım, şimdi şöyle bir düzelteyim, biraz yamuk duruyor gibi geldi. Satürn balık transitinde neler bekliyormuş bakalım. Satürn balık transitini şöyle düzgün ortalayayım da size de düzgün olsun. Bana yamuk gibi geliyor biraz. Evet. Şimdi harita üzerinden gidiyorum ben. Biliyorsunuz artık beni takip edenler öğrendiğiniz. Ben direkt e, harita üzerinden anlatarak gitmeyi tercih ediyorum ve sizler için de çok daha sağlıklı, daha anlaşılır olduğunu düşünüyorum. Siz bu konuda peki ne, ne düşünüyorsunuz? Paylaşımlarınızı ve e, fikirlerinizi benimle paylaşırsanız videonun altında çok mutlu olurum. Birebir böyle göstererek e, çalışmayı tercih ediyorum. Daha iyi anlayabilmeniz adına. Çünkü birçok hem kaynak yok bu konuda, çok kısıtlı ülkemizde, hem de e, yüzeysel anlatarak geçmek istemiyorum. Neyin nereden olduğunu görebilmeniz açısından harita üzerinde e, bunu yapmak çok daha sizler için de anlaşılır olduğunu düşünüyorum. E, sizler de görüşlerinizi benimle paylaşın lütfen. E, videonun e, altına yorumlarınızı yapabilirsiniz. Evet, ikizler yükselen için dedik. Hemen ikizler yükselen için bakalım. Bakın, ikizler yükselen burası. İkizler yükselen burası. Orada bir Mars <laughs> hala transit ediyor. Yengece geçecek artık. Az kaldı. Tabii bunların videolarını paylaşım yapıyorum sürekli. Ve Satürn transiti burada Balık burcunda gerçekleşiyor. Bu şekilde gerçekleşiyor. Şimdi Balık burcunda Satürn geçişi yirmi dokuz Mart iki bin yirmi beş ile üç Haziran iki bin yirmi yedi arasında gerçekleşecek. İkizler yükselen burcu için ayrıntılı tahminleri paylaşacağım sizlerle.
Disiplin ve sorumluluğun karmik gezegeni Satürn yirmi dokuz Mart iki bin yirmi beşten üç Haziran iki bin yirmi yediye kadar Balık burcundan geçecek. Bu geçiş Satürn'ün Jüpiter tarafından yönetilen bir su burcu e, olan Balık ile etkileşime girmesiyle derin değişiklikler getiriyor olacak hayatlarımıza. Satürn yapılandırılmış ve e, pragmatik yaklaşımıyla bilinirken Balık rüyaları, maneviyatı ve sezgiyi temsil eder. Bu kombinasyon e, pratiklik ve idealizmin benzersiz bir karışımını yaratır ve bize özlemlerimizi gerçekliğe dayandırmaya teşvik edecek bir geçiş olacak. Vedik astrolojide Satürn'ün etkisi yalnızca bulunduğu evlerde değil, aynı zamanda üç yönü aracılığıyla da hissediliyor biliyorsunuz ki kendi bulunduğu konumundan itibaren üç, yedi ve onuncu ev evlere görünüm yapar Satürn. Bu yönler yaşamın çeşitli alanlarını şekillendirir ve hem zorluklar hem de büyüme fırsatları sunar bize. Satürn'ün Balık burcundaki geçişini ikizler yükselene nasıl etkileyeceğini, yerleşimini ve açılarını nerelere, hangi evlerine görünüm yapıyor göz önünde bulundurarak inceleyelim hep beraber. Evet, şimdi onuncu evdeki Satürn, ikizler yükselen için Satürn onuncu evlerinde değil mi? Evet, bakın böyle sayıyoruz çünkü böyle dönüyor bizim sider zodyağımız. Burası birinci ev, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve onuncu eve geçecek Satürn ikizler yükselen burcu için. Ay burcu demiyorum arkadaşlar, bazen karıştırıyorsunuz, videolara da yazıyorsunuz. E, Ay burcuna göre değil, bu sadece e, yükselenlere göre yapılan bir e, tahmin, bir paylaşım. E, o yüzden yükseleninize göre dinleyiniz lütfen. Evet, onuncu evdeki Satürn ikizler e, yükselenleri için e, onuncu evdeki Satürn yerleşimi kariyer, kamu imajı ve sorumlulukları vurgulayacak kişiye. Bu geçiş ek iş baskısı getirebilir. Ancak aynı zamanda sıkı çalışma ve sebat yoluyla kariyer ilerlemesi için fırsatlar da sunacak sizlere yükselen ikizler. Sağlam bir itibar oluşturmaya ve profesyonel etiği korumaya odaklanın lütfen. Neden? Çünkü Satürn biliyorsunuz ki disiplin ve sorumluluk gezegenimiz bizim. Ne kadar işinizi düzgün yaparsanız, ne kadar disiplinli olursanız, ne kadar işinizi ciddiye alırsanız size o kadar başarı da vaat eder Satürn aynı zamanda. Siz de düzgün bir şekilde ilerlerseniz sağlam bir itibar oluşturabilirsiniz iş hayatınızda, kariyer alanınızda, kariyer evinize geçiş yapacak. Çünkü Satürn iki buçuk yıl boyunca burada seyahat edecek ve e, size belki de çok güzel fırsatlar sunabilir. E, burada sizin disipliniz, sizin so- aldığınız sorumluluk ve işinizi ne kadar ciddiye aldığınız, önemsediğinizle alakalı olacaktır yükselen ikizler. Buna dikkat edin lütfen. Şimdi Satürn bir de yine aynı zamanda üç üç, yedi, on görünüm yapar değil mi Satürn e, bulunduğu evlerde? Nerelerine yapacak? Hemen o işaretleyerek gösterelim.
Yükselen ikizlerin kendinden sonra bulunduğu, kendinden sonra bakın burada yükselenlerinize göre bakmayacaksınız, Satürn'e göre bakacaksınız. Satürn üç, yedi, on. Evet, nerede kalmıştık? Arada bazen böyle kesinti olabiliyor. Ee, Satürn'ün üç, yedi, on görünümünü inceleyecektik değil mi? Hangi evlerine görünüm yapıyor diye. Satürn e, yükselen ikizler için onuncu evlerinde başlıyor bu transite ve hangi evlerine denk gelecek üç, yedi, on görünümü. Satürn kendinden sonra demiştim. Devam edeyim orada. Kendinden sonra, kendi yükselenlerinize göre bakmayacaksınız. Kendinden sonra, bulunduğu evden sonra üç, yedi, on görünümü yapar. Burada Satürn burada bir kendi evi, iki ve üç. O zaman buraya dört, beş, altı, yedi tam karşısına sekiz, dokuz, on ve buraya. Satürn ikizler yükselen için bu evlerine görünüm yapar. Peki bunlar Satürn e, ikizler yükselenin hangi evleri oluyor? Hangi evleri aktif olacak? bir üç görünümüyle on ikinci evi oluyor Satürn e, ikizlerin değil mi? Evet, on ikinci evi. on ikinci evdeki üçüncü görünümü Satürn'ün on ikinci evdeki görünümünü harcamaları, yabancı bağlantıları ve ruhsal gelişimi vurgulayan bir ev olacak. Geri çekilme ve iç huzura odaklanma ihtiyacı hissedebilirsiniz. Gereksiz harcamalardan kaçının ve finansal istikrara konsantre olun. Yani gereksiz fuzuli harcamalar, israflar yapmamanız çok önemli olacak bu süreçte ikizler, yükselen ikizler. Ve yedinci görünümüyle dördüncü evlerine. Dördüncü evdeki yedinci görünümü. Yani buradan bakın yükselenden sonra iki, üç, dörde yedinci görünümü dördüncü evlerine yapıyor değil mi? Burada dördüncü ev, ev, mülk ve duygusal refahı yöneten bir ev. Satürn'ün buradaki görünümü mülk meselelerinde gecikmeler veya aileniz içinde bir me- mesafe hissi getirebilir. Sizlere, yükselen ikizlere istikrarlı ve uyumlu bir ev ortamı yaratmaya odaklanmanız önemli olacaktır burada. Ee, uyumlu bir gerginliklerden kaçının. Yani ailevi konularda gerginliklerden kaçınmalısınız. O orta yolları bulmaya çalışın yükselen ikizler. Tabii sizler yine e, ev konularını biliyorsanız, hangi evlerden aldığınızı biliyorsanız daha ayrıntılı da inceleyebilirsiniz. Hangi konular aktif olacakmış. Ben şu an yüzeysel olarak geçiyorum burada. yedinci evdeki onuncu görünümü ve yükselen ikizlerin yedinci evine onuncu görünümünü yapacak Satürn. yedinci evdeki görünümü ortaklıkları vurgular biliyorsunuz ki ister evlilikte ister işte bu görünüm sabır ve karşılıklı anlayış gerektiren zorluklar getirebilir. Çok sabrınız sınanabilir. Evliliklerinizde ve ortaklı işleriniz varsa eğer imzalı akitli işlerinizde sabretmeniz gerekecek. İkizler yükselen için çözümler Ve burada ikizler yükselen için e, remedileri ne olabilir? E, burada e, şunu yapabilirsiniz. E, cumartesi günleri özellikle alkol almamaya dikkat edin. Satürn'ün bu geçiş sürecinde alkollü durumlar kullan, alkollü içki, e, o tarz şeyler kullanmayın ve bir daha çok e, vejetaryen beslenmeye odaklanın Satürn'ü iyileştirmek için. E, ve yine tabii ki e, fakirlere ve ihtiyaç sahiplerine bağışlarda bulunmanız yine Satürn'ü şifalandırma ve daha sakin atlatma e, sebebine sebebiyet verecektir sizler için. Bunları yapabilirsiniz remedi olarak. Evet, İkizler Burcu'nun e, transit, Satürn balık transitinin etkileri böyle olacak. Bu evleriniz tetik alacak. Dediğim gibi yine ev konularını biliyorsanız daha ayrıntılı da inceleyebilirsiniz. Hangi evlerinizden aldığınızı biliyorsunuz. Şu an size açıklamalı bir şekilde çizerek de gösterdim. Evet, dilerim ki İkizler yükselen için kolaylıkla olsun. Her şey güzel bir transit olsun sizler için. Dikkat ederseniz tabii ki sorumluluklarınızı alırsanız kolaylıkla olacaktır. Belki çok güzel ödülleri de olacaktır Satürn'ün sizlere. E, korkmamak gerek, Satürn'ün gereğini yapmak gerek burada. E, orada dikkatli olmamız gerekiyor. Evet, e, beğeni ve yorumlarınızı lütfen eksik etmeyin. Alver dengesini koruyalım. E, paylaşımlara beğeni ve yorum yaparak ve tabii ki ikizler yükselen sevdiklerinizle bu videoyu paylaşarak da e, yardımcı olabilirsiniz. Bizlere hem fayda sağlamış olursunuz, kanalımıza destek olmuş olursunuz, hem de kişilere de bu bilgiyi aktarmış, yaymış olursunuz. Süper teşekkürlerle de destekleyebilirsiniz yine kanalı. Çok teşekkür ediyorum dinlediğiniz ve izlediğiniz için. Şimdi yengeç yükselen için, yükselen yengeçin transiti ve neler getirecek Satürn transiti, onunla devam edeceğiz. Hoşça kalın.